Dernekleri Federasyonu Başkan Yardımcısı, şimdi yeni seçilen yönetim kurulu üyemiz, İstanbul Türkiye Azerbaycan Kültür ve Dayanışma Derneği'nin başkanı Sayın Sefer Karakoyunlu. Sefer Başkan bu federasyonun kurucu dernek başkanıdır.
Değerli misafirler, başta Sayın Bakanıma, Bakan Yardımcımıza, Federasyon Başkanıma, heyecanlıyım, kusurumu affeyleyin. Çok teşekkür ediyorum. Ee, bu hayatımda aldığım en güzel hediyelerden birisi. Bugün aynı zamanda benim doğum günüm. Böyle bir tesadüf oldu. Ee, yani gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum. Yakın zamanda Sayın Bakanımızın da desteğiyle Karabağ'a bir ziyaretimiz oldu. Ee, Hocalı, Hankendi, Şuşa bu bölgeyi gezdik ve orada inanın çok duygulandık. Çünkü otuz yıl mücadele verdiğimiz şehitlerin ruhu sanki bizi karşıladı. Ben bu madalyayı onlar adına alıyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.